Ben, eee, iki bin yirmi iki yılında Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi bölümünden mezun oldum. Çeşitli klinik ve rehabilitasyon merkezlerinde çalıştıktan sonra aktif olarak geçen Ekim ayından beri kendi kliniğimde hizmet vermekteyim. Tüm yaş gruplarında dil ve konuşma problemlerine yönelik, eee, terapi hizmeti vermekteyim. Bunlar nelerdir? İşte özellikle pediatrik grupta gecikmiş dil konuşma, konuşma sesi bozukluğu, eee, akıcılık bozuklukları yani kekemelik ya da hızlı bozuk konuşma. Eee, yetişkinlerde yine kekemeliğe yönelik ya da inmeye bağlı konuşma problemleri, afazi gibi ses bozuklukları, yutma bozuklukları ile ilgili terapi hizmeti vermekteyim.
Hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Öncelikli kriterleriniz nelerdir?
Aslında en önemli şey burada ilk başta değerlendirme, tanı ve değerlendirme. Danışan bize geldiğinde zaten bir problemle geliyor. Multidisipliner çalıştığımız için farklı hekimlerle ya da farklı meslek gruplarıyla çalışıyoruz zaten. Doğru tanı ve tedavi programından sonra amacımız en kaliteli terapi hizmetini vermek danışan için. Çünkü bu en kıymetli. Aileyle de işbirliği içinde çalışıyoruz. Çünkü aile terapist işbirliğiyle birlikte süreç çok daha verimli oluyor.
Peki burada almış oldukları eğitimin dışında hani bireyler kendileri ekstra bir şey yapmaları gerekiyor mu? Yoksa sizden almış oldukları eğitim yeterli kalıyor mu?
Özellikle pediatrik grupta ev çalışmaları da çok önemli. Çünkü biz, e, kırk dakika sürüyor bir terapimiz. kırk dakikanın sonunda aileye de evde nasıl destekleyeceği konusunda ya da yetişkinse yine ev çalışmaları ile birlikte destek oluyoruz. Yani sadece terapi değil, dışarıda da aslında terapiye hizmet edecek şekilde ev çalışmaları, ev egzersizlerimiz oluyor.
Peki buradan bizleri izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Son sözlerinizi kısaca alabilir miyiz?
Dil ve konuşma problemleri aslında özellikle günümüzde çok fazla önemsenmiyor bazen. Hani çocuklarda. Babası da geç konuşmuş ya da işte abisi de böyleydi gibi. O yüzden erken tanı ve müdahalenin önemine dikkat çekmek istiyorum ben. Eğer çevrenizde, çocuğunuzda ya da kendinizde bir dil ve konuşma problemi varsa bekletmeden bir değerlendirme almanızı öneririm.